Selamünaleyküm arkadaşlar. Gece pıtrak kedimizi buraya koymuştum. Bakayım hala burada mı? Anam. Ne yapıyorsun oğlum? He? Ne yapıyorsun? Bu gece diğer kedilerle çok kavga ediyor, dayak yiyor. Biraz da korkak. Eve çok alışkın olduğu için her gün bunu böyle kapalı mekanlara koyuyorum ki hoşuna iş gelmesin. Mamadan yiyecek mi? Neyse, çıkmak istiyor şimdilik. Çıksın bakayım. Zaten koymuştum önüne. Biraz bırakmış orada. Aç değildir. Aha. İyi, kavga etmedi. Şuradan Dallas'a da bir selam çakalım. Oğlum. Adam. Aferin oğlum. Seninle oynayacağım, tamam mı birazdan? Hadi görüşürüz. Pıtış. Dallas'la aran nasıl? Neyse, bu buralarda takılsın. Şimdi ben de babamın yanına gidiyorum. Birkaç işimiz var. Yukarılarda, ormanların içinde. Güzel mekanlarda. Gidelim bakalım. Ve yola çıktık arkadaşlar. Gidiyoruz. Babam inekleri götürdü. Ben de şimdi yukarıdan dolanıp onun yanına gideceğim. Ormanda. Şimdilik öyle. Buradan dönüyorum ki kaptırarak çıkmak için. Şu bayırdan yukarı çıkacağız inşallah. Maşallah. Buradan sonra biraz daha yavaş ilerleyeceğim çünkü hep dağ yolu, hele ilerileri hep çamur. Gördüğünüz gibi bizim köyün üstündeyiz şu an. Ve birazdan ormana dalacağız. Ve ormanın içindeyiz arkadaşlar. Kelebekler uçuyor. Kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Şimdi yavaş yavaş ilerliyoruz. Şuraya da ağaç devrilmiş. O yoldan gidemiyorum mecbur. Yan yata yata gidiyorum gördüğünüz gibi. Zaten hava yağmurluydu. Çok çamur da var. İnşallah yolda kalmadan gideriz hayırlısıyla. Şu an bir 40 derece yattım herhalde. Heh. Anam anam.
Haydi bismillah. Bu yollar hep eski yollar arkadaşlar. Kapanmış hep. Şu demir düşecek gibi. Şu demiri bir düzelteyim. Öyle devam edelim. Motor da gidiyor. Dur. Beni bekle. Tekrar devam. Görüyorsunuz ormanın derinliklerindeyiz tam. Bataçık'a geldik çok şükür buraya kadar. Yüzüme dal çarptı ama olsun. Durmak yok. Sonuna kadar devam. Ve geldik. Selamünaleyküm. İnekler geziyor Allah. Bahar. Papatya fark etti. Yo, nerede Alaş? Şimdi hah, geldi, şuna bak hemen. Oğlum sen neredesin be? Dolanıp duruyor. Alaş ne kovalıyorsun oğlum? Nerelerden iniyor şuna bak. Evet, inekleri şimdi yukarıya geçireceğiz. Onları yukarıya geçirmek için benim aşağı inmem lazım ki buralarda bir tuhaf. Neyse. Şu aralardan, derelerden geçelim yine. Mantara bak. Höşt! Korkarlar şimdi. Haydi Cesur. Keçi gibi tırmanmışlar, şuna bak ya. Höşt! Hadi yürü oğlum yukarı. Hadi Cesur, ananı takip et, ananı. Bahar Allah'tan akıllı, anladı gidiyor. Hadi yürü Cesur. Şuna bak ya. Yaramaz. Ötekiler gelir herhalde. Aferin size. Tırmanın. Dağcılar. Hadi oğlum beni de çek. He. Aferin, ay maşallah. Ay maşallah. Lan yürü. Haydi kızım. Az kaldı. İyi, buraya kadar geldiler. Bu da bir başarı. Yelpaze yapalım. Ve karanfil de geldi. Bir tek sarı kız daha yeni geliyor. Şurada tam. Geliyor. Aferin lan size. Hadi gez oğlum gez.
Bunlar güzel otluyor artık, burada gezerler.
Evet arkadaşlar, inekleri gütmeye devam ediyoruz. Gerçi gütme derken yarı kapalı bir mekandalar zaten. Birazdan yukarıya da çıkacağım. Orada da bir kapı vardı, onu kontrol edeceğim. Alaş da dolaştı geldi. Yukarıdan ama bir kapı var. O kapıdan bir geçerlerse yani Türkiye'nin her yerine gidebilirler. Ormanın içi. Onun için burada duruyorum ben. Birazdan yukarıdaki kapıyı da kontrol edip onlar bu iç mekanda gezerken ben de eve giderim. Alaş da yine dolaştı. Yoktu bir saattir piyasada. Çıktı geldi oğlum benim. Buraları kolaşan ediyor etrafı. Şu da bizim köyün manzarası. Şu an köyün üst tarafındayız. Geçen de şu aşağıda hemen bir piknik yapmıştık. Güzel bir video olmuştu. Güzel bir de anı oldu. İzlemenizi tavsiye ederim. ATV'yi hem eşya taşımak için hem bir yere gitmek için hem de oturak olarak kullanıyoruz. Çok amaçlı görüyorsunuz. Gerçekten köylerde bir ihtiyaç. Şükür geçen sene almıştık. Yine onun da videosunu izleyebilirsiniz. Ben de sürekli eski videolara yönlendiriyorum. Zaten izleyen az olduğu için ve genelde izleyenler zaten beni devamlı izliyor. Her ne kadar 5-10 kişi de olsa onlar çoğu videoyu da biliyor zaten. Onlara da selamlar olsun. Şimdi biraz daha takılıp ATV ile yukarıya çıkacağım ben de. Ve yola çıktım. Arıyorum arkadaşlar ineklerin yukarıki kapısını. Burada durmamızın sebebi de şu. Bu tarla şu yolun aşağısı hemen 20 metre aşağısı komple ekili ve etrafı açık. Onun için dikkat ediyoruz. Ekinler, yulaflar biçildikten sonra zaten salmalık. Hayvanlar kendi geziyor. Saat başı kontrol ediyor sadece. Şimdi devam edelim. Ve geldik arkadaşlar. Kontrol edeceğimiz kapı burasıydı. Bazen açılıyor, düşüyor, bir şeyler oluyor. Ama sıkıntı yok şu anda. İneklerin sesi hemen burada zaten. <laughs> İnekler de burada. Geçen sene buralarda az gezmedik. Her taraf orman zaten. İnşallah salmalık olunca hep beraber oralarda da gezeriz. Videolar çekeriz. İnekler burada olduğuna göre arkadaşlar ben birazdan gideceğim. Motoru şuradan döndürürüm. Şurası da çıkar. Buradan çıkmaz herhalde de. Olmadı geri geri gidelim. Sonra şarjım da az zaten, öğle vakti de geldi artık. İnekleri burada bırakıp eve gideceğim. Sonra yemek faslı falan olur. Yemek memek yerim. Yarım saat bir saat sonra tekrar kontrol gelirim. Alaş da zaten yanlarında. İnekler de burada takılıyor. Şarjım da bitmek üzere. Giderim kamerayı da şarj ederim ki videonun devamını da çekebileyim diye.
İnekler zaten şuradan görünüyor aralardan. Kameraya ne kadar yansıyor bilmiyorum ama burada geziyorlar. Buradan dışarıya çıkma şansları yok. Bu kapı da kapalı olduğu sürece sadece dikkat edeceğiz işte. Yemyeşil zaten görüyorsunuz. Yavaş yavaş çilekler dolmaya başladı. Sürekli de yağmur yağıyor. Sonra hava açıyor. Ondan dolayı her taraf iyice yeşerdi. Neyse arkadaşlar, şarjım bitmeden şimdilik veda edeyim. Görüşürüz. Ben eve kaçacağım. Allah'a emanet. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Karanlığa kalacağız neredeyse. İnekleri bıraktığımızdan bu yana çok vakitler geçti ama araya yine yağmur ve bizim çeşitli işlerimiz girdiği için maalesef video çekemedim. Babam da orada hala işlere devam ediyor hatta. Ben de tam ineklere gidiyordum. Demin kapıyı açmıştık. Fena bir yağmur bastırdı. Neyse ki kendileri gelmiş yine bizim akıllı kızlar. Neyse arkadaşlar, bugün de öyle geçti. Sabah havayı siz de gördünüz. Günlük güneşlikti ama akşam yine bir sonbahar gibi bir hava oluştu. Dolayısıyla videoda pek çekemedim. Lütfen kusura bakmayın. Maalesef köyde öyle şartlardan dolayı her an her saniye video çekemiyorsun. Elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Şöyle yağmur sonrası hava hafif açılır gibi oldu. O manzarayı da bir göstereyim. İnekler de yerine kavuştu. O kirazlar da olmaya başlamış bakın. Kırmızı kırmızı. Neyse, inekler de geldiğine göre arkadaşlar ben de videoyu sonlandıracağım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka videolarda inşallah daha güzel videolarda görüşmek üzere diyorum. Selamlar herkese.